Mucit Anne Mutfağı'ndan herkese yeniden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere taze elmalarla harika bir tarif hazırladım. İyi seyirler diliyorum. 125 gram oda ısısında bulunan tereyağı ya da margarini derince bir kabın içerisine alalım. Hemen üzerine yarım çay bardağından bir parmak daha az sıvı yağ ilave edelim. Yarım çay bardağı ölçüsüyle de toz şeker ekliyorum. Yağı ve şekeri iyice karıştırıyorum. Oda ısısında bir margarin ya da tereyağı kullanmamız çok önemli. Bu şekilde güzelce karıştıralım. Yağ ve şeker karıştıktan sonra üzerine bir tane yumurta ekliyorum. Kullandığım tüm malzemeyi videomun altında açıklamalar kısmında da mutlaka ekleyeceğim. Tarifimin ilk aşamasını tamamladıktan sonra şimdi üzerine kontrollü bir şekilde un ilavesini yapmak istiyorum. Toplamda 3 su bardağı un kullanacağım. Fakat kontrollü bir şekilde ekleyelim lütfen. 1 paket hamur kabartma tozu, 1 paket de şekerli vanilin ilave ettikten sonra elimle yoğurma aşamasına gelinceye kadar yine spatula yardımıyla toparlayacağım. Kesinlikle tam tutan bir tarif. Ayrıntıları kaçırmamak için videomun sonuna kadar izlemeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Elimle yoğurup hem de kıvamını ayarlamak istiyorum. Hamurumu toparlamaya başlıyorum. Ele yapıştığı için geri kalan unumu da boşalttım ve başta da söylemiş olduğum gibi toplamda 3 su bardağı un kullanarak hamuru toparladım. Şöyle ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde etmemiz gerekiyor.
Hamuru toparladıktan sonra şöyle 3'te 1'ini alacağım. Küçük bir parça koparıyorum. Hamurun 3'te 1'ini alıp bir saklama poşetine alacağım ve derin dondurucuma kaldıracağım. Yarım saat derin dondurucuda bekleyecek. Geri kalan hamurumu da bu şekilde toparlıyorum. Evet, bu büyüklükte olması yeterli olacaktır. Bu küçük parçayı da derin dondurucuya kaldırıyorum. Küçük boy yuvarlak fırın kabının içerisine ayırmış olduğum büyük hamur parçasını bu şekilde elimle açtırarak her tarafa eşit bir şekilde yayılmasını sağlıyorum. Çok yumuşak bir hamur, kolaylıkla siz de bu şekilde yerleştirebilirsiniz. Kenarlarını bu şekilde hafif kaldırabilirsiniz. Üzerine bir streç film kapattım ve buzdolabına kaldırıyorum. Bu arada elmalı iç harcını hazırlayacağım. Bunun için 4 tane küçük boy elma kullanacağım. Elmaları soyduktan sonra rendenin büyük tarafıyla hızlı bir şekilde rendeliyorum. Rendeleme işlemini tamamladım. Şöyle bir tava ya da sahanın içerisine alalım ve elmalarımızı pişirelim. Orta ateşte aldığım elmaların üzerine şöyle 2 yemek kaşığı toz şeker ilavesini yapacağım. Burada damak tadınıza göre şeker miktarını arttırıp azaltabilirsiniz. Şekeriyle birlikte kavuruyorum. Biraz sonra suyunu salacak ve tekrar toparlayacak. Elmalar bu aşamaya geldiği zaman üzerine 2 çay kaşığı ölçüsüyle tarçın ekliyorum. Tarçın miktarını da arttırıp azaltabilirsiniz ama 2 çay kaşığı bana göre tam ideal ölçü. Bu şekilde karıştıracağım ve elmalı harcımı soğuması için bekleteceğim. Elmalı harç soğurken üzerine iri kıyılmış ceviz ilavesini yapıyorum. Yeniden karıştıracağım. Gönül rahatlığıyla tavsiye ettiğim tariflerimden birisi. Kaydedin, mutlaka aklınızın bir köşesinde bulunsun. Israrla denemenizi tavsiye ediyorum. Buzdolabından çıkarmış olduğum tart hamurunu şöyle hemen tezgahımın üzerine aldım. Hamuru tamamen kaplayacak şekilde soğumuş olan elmalı harçla birlikte üzerini kapatacağım.
Sizinle ilk defa bu video ile tanışıyorsak soru, görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında bırakmayı lütfen unutmayın. Her birinizin yorumuna tek tek geri dönmeye çalışıyorum. Hamurun üzerini tamamen elma ile kapattıktan sonra yaklaşık yarım saat buzlukta, derin dondurucuda beklemiş olan hamuru rendenin büyük gözüyle rendeliyorum. Hamuru bu şekilde derin dondurucunuzda beklettiğiniz zaman rendelemesi çok daha kolay oluyor. Bu şekilde üzerine rendeleyeceğim ve elmaların tamamen kapatacak şekilde hamurla kaplanmasını sağlayacağım. 180 derece alt üst ayarlı fırında elmalı tartımı gönderiyorum. Yaklaşık 30 dakika sonra elmalı tartım hazırlanmıştı. Tamamen soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri serpiyorum. Kıyır kıyır ağızda dağılan tam ölçülü bir elmalı tart. Şöyle yakın plandan göstermek istiyorum. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun.